İznimle yönetiyor. Dolayısıyla bize kendisiyle dikeyde böyle bir mecra açmış, dua dediğimiz iletişim kanalı. Allah Azze ve Celle'ye diyoruz ki Ya Rabbi bazen içimizi durultmasını, aydınlatmasını, Allahümme sebbit kalbi ala dinika. Resulullah'ın duası, Ya Rabbi kalbimi dinin üzere sabit kıl. İçimizdeki kırılganlıklar, korkaklıklar, yüksünmeler, tembellikler, acziyetler, parazit etkiler var bunlarda. Bunları da yine Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbi ben sana fakirlikten, miskinlikten sığınıyorum, tembellikten sığınıyorum, şu kötü alışkanlığım var. Bir arkadaş dedi ki hocam ya sigarayı bırakamıyorum. Vallahi dedim yani belki de sen kendin bırakamayacaksın hiçbir zaman. Hani Allah'tan bıraktırmasını istedin mi hiç? Vallahi bunu ilk defa senden duyuyorum dedi yani. Allah'tan da ya Rabbi bana sigarayı bıraktır denir mi dedi ya. Nasıl olacak dedi, bırakacaksam adam gibi bırak yani. Cenab-ı Hak'tan niye bıraktırmasını istiyorsun? Ama dedim onun elinde her şey var. Sen ve ufevvidu emri ilallah, yani bütün işlerini Allah'a havale ettiğin gibi bunu da ya Rabbi sana havale ediyorum. Beni bundan kurtar diye Allah'tan yardım dileyebilirsin. Kaldı ki Resulullah'ın haber verdiğine göre biz bu dünyada neyi gözümüze kestirsek yapabiliriz diye Cenab-ı Hak bize onun desteğini, yani gerek yok kabilinden, baktığımız her işte zorluk çıkar. Buna ne diyorlar? Murphy kaidesi diyor sekülerler. Yani bütün her şeyi ayarlamışsın, tam güven demek. Tam planlamışsın, her şey yolunda gidecek demek. Diyor ki tam da o onda aksi çıkar. Kaide bu. Aslında bu, sen ne kadar ben olaylara hakimim dersen o kadar her şeye hakim olana meydan okumuş gibi oluyorsun.